Ay ne zor uyudu Selim be. Vallahi onu uyutayım derken ben uyuyakalıyordum ha.
Nasıl geçti Meryem Hanım'la görüşmen?
İyiydi. Nedense beni gördüğüne çok sevindi. Ne zaman istersen başlayabileceğimi de söyledi.
Hmm.
Ama ben kararsızım.
Ne oldu ki?
Ya bir hata yapmaktan korkuyorum.
Niye hata yapasın Zeynep? Merak etme, ben güveniyorum sana.
Sen güveniyorsun da ben kendime güvenmiyorum pek. Yani böyle bir şey yaparsam.
Allah Allah. Mesela?
Mesela şirketi zarara uğratırsam.
Yani Zeynep'ciğim sen merak etme. Muhasebe müdürü olmadıktan sonra, öyle çok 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 büyük hatalar yapmadıktan sonra hiçbir şirket zarara uğramaz.
Peki ya çok çok büyük bir hata yaparsam?
O zaman da arkanda ben varım, korurum seni.
<laughs> Oo, yandık o zaman desene.
Allah Allah. Kalk bakayım sen oradan.
Ne?
Kalk, bu patron koltuğu. Ben patronum, sen de benim çalışanımsın. Geç bakayım, otur şöyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Zeynep Hanım, nerede bu evraklar?
Şey ben e, burada yeni olduğum için tam yerlerini bulamadım. Bir...
O evraklar benim istediğim zaman masama gelecek.
Ne bağırıyorsun be?
Ne yapıyorsun Zeynep?
Ay müdür bey şey daha yeniydi getirirdi.
Fatih bana bak. O koltukta yani patron koltuğu mudur nedir? Orada her kim oturursa otursun benimle bu şekilde konuşursa ben ona haddini bildiririm.
Aferin kız. Bildir tabii. Ama kovuldun.
Ne?
Prova iki. Toplantı yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Konsantre ol.
Konsantre.
Evet. Markamızı daha da ileriye götürmek için yeni fikirlere açık olmalıyız. Fadik Hanım, değil mi?
E, evet. E, evet.
Evet. Ee, bu konuyla ilgili Zeynep Hanım'ın da tecrübelerini dinlemek isteriz. Buyurun Zeynep Hanım.
Bence de markamızı daha da ileriye götürebilmek için yeni fikirlere açık olmalıyız diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Senin fikrini destekliyorum.
Yani yenilikçi fikirlerden bahsediyoruz. Sen papağan gibi beni mi destekliyorsun? Ne diyorsam onu mu söylüyorsun? Biraz kendin ol, kendin.
Aman be! Ben vazgeçtim. Ba- başka bir iş bulacağım kendime.
Yok yok, eve ekmek getiremez bu.
Ay Fatih biraz daha mı çalıştırsaydın ya? Ay tamam gerilmeyin ya ne olur. Hadi bari bir film izleyelim lütfen.
Zeynep!
Ne?
Yaz kızım. kırk kilo çimento.
Ah. Ee, ne izliyoruz?
Bence ya Love Again'i ya da Sen Benimsin'i izleyelim. İkisi de çok güzel romantik komediler değil miydi? İkisi de süper.
Aynen.
Tamam.
Evet kızlar, mısırlar hazır, buyurun.
Hmm.
Teşekkür.
Evet. Al bakalım. Bak patlamış mısırın, en sevdiğin dostun, dünyanın en tatlı görümcesi ve dünyanın en yakışıklı kocası yanında. Var mı başka bir isteğin?
Var.
Ne? Hemen söyle yapayım.
Ay canım nasıl pasta istedi.
Tamam. Hemen şimdi arayayım, sipariş vereyim gelsin.
Aa, bir dakika ya. Olmaz ya, ne sipariş vermesi? Biz yapalım.
Hmm.
Biz derken?
Hepimiz?
Yok arkadaş yok. Her şeyi ben yaptım zaten. Yani ben ayrıyeten pastadan mastar anlamam. Ben beni karıştırmayın.
Bir dakika Fatih, bu neyin artistliği acaba? Sanki sen yaptın her şeyi. Güney'e yaptırmışsındır.
Ya niye günah yapsın? Yoktu günah bir kere. Her şeyi ben kendi ellerimle yaptım.
Hmm.
Pastayı da siz yapın. Tabii yapabilirseniz. <laughs>
Aa, bize laf mı soktu bu?
Hı.
Evet ya. Evet evet. Laf soktu bize ya.
Bana bak Şekercizade.
Hı.
Helva senin işin olabilir ama pasta da bizim işimiz. Değil mi Fadik?
Tabii ya. Karşınızda diplomalı pastacı duruyor. Yani aslında öğrenci pastacı ama. Yani.
Kızlar, kalkın da şu adama pasta nasıl yapılır gösterelim.
Evet ya, gösterelim ya. Şöyle.
Hı, kalkın.
Gösterelim tabii ya.
Biz gelince haber verirsiniz.
Görürüz. Tabii becerebilirsenizmiş. Görürsün sen.
Ya ne izleyeceğiz ya?
Ve karşınızda pastaların efendisi. Ta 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 tam.
Esmer'in bombası. Ee, bir şey demeyecek misin?
Yani böyle bir...
Ya tamam evet. Görüntüsü çok iç açıcı olmayabilir. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla böyle bir şey yaptık ama önemli olan tadı.
E o zaman bir tadalım Zeynep'ciğim. Tabii.
Bence de. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi tat bakalım. Gör bakalım.
Ver ver.
Ver bakayım.
Ver bakayım.
Bir çatal versin.
Al canım.
Olmamış mı? Ya. Ya.
Ya harika olmuş. Zeynep versene bir tane daha.
Güzel olmuş mu?
Dur ver bakayım bir.
Oh ya. Ya kızlar bu harika olmuş.
Ay dayanamayacağım.
İşte bazıları yapamayacağımızı, beceremeyeceğimizi düşünüyordu ama bu işler belli olmuyor.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda yediğim en güzel pasta. Yani yapım aşamasına şahit olmasam bunu sizin yaptığınıza hayatta inanmam. <laughs> Bir şey değil mi? Holdingi falan bırak. Bir tane pastane aç. Bir aya kalmaz çok ünlü bir pastacı olacaksın.
Yok canım. Yani o işler öyle kolay değil. Evde pasta yapmaya benzemez. Bunun daha dükkanı var, vergisi var, muhasebesi var, ustası var, pazarlaması var. Oo var da var.
Usta benim.
Tamam, benim de çevrem var. Pazarlamada sıkıntı çekmeyiz. Sen de işletmeci olursun.
Ya.
Ha, şirketi kurdunuz hemen.
Yok canım.
Hı-hı.
Bakma sen bunlara ya. Hem ben artık bir iş kadınıyım arkadaşlar, lütfen. Benim bir döpiyesim falan var yani. Benim iş hayatım, kariyerim tamamen döpiyesim üzerine kurulu.
Ya Zeynep çok güzel olacaktı ama.
Fadik, Meryem Hanım'ın iş teklifini daha yeni kabul ettim. Gidip ertesi günü vazgeçtim mi diyeceğim kadına?
Evet.
Yok öyle şey. Ben Zeynep Şekercizade ilk günden işi bıraktı dedirtmem.
Senin o şekercizade diyen ağzını öperim.
Ya Fatih.
Gel.
Sonra sonra. Aa. Ben Şekercizade dedim değil mi?
Evet, öyle dedin.
Ya ne diyeceğim?
Ay bir an böyle söyleyince garip geldi. Yoksa tabii canım ne diyecektim?
Gel. Ne zaman yaptın bunu? Kapatacağım.
Ya sen de zamanlaman hep bir şeyle hatalı ama.